Kestim.
Merhabalar, ismim Latif Yıldırım. Ekotime firmasının sahibiyim. Şimdi beraber Dubai çikolatası yapacağız hep beraber. Burada öncelikle kalıplarımıza çikolatayı önceden hazırlıyoruz. 2 kat çikolata vuruyoruz. Bunu soğutuyoruz, donduruyoruz. Daha sonra çıkartıyoruz. İçerisine fıstık, Antep fıstığı, tahin, kadayıf ve tereyağında oluşan harcımızı koyuyoruz. Bu şekilde. Bunu yayıyoruz şöyle. Bunun gibi şöyle yayıp yerleştiriyoruz. 3 kalıbımız var burada 8'li. Daha sonra en son olarak da şu şekilde üstün çikolatasını sürüyoruz.
Evet.
Dolaba atıyoruz. Dolapta soğuduktan, donduktan sonra ters çeviriyoruz. Ve şu şekilde Dubai çikolatası çıkmış oluyor. Bunu da kırdığımız zaman içerisinde var. Buram buram fıstık, kavrulmuş fıstık, Antep fıstığı, kadayıf, tahin. Evet, afiyet olsun.
Sağ ol.
Evet.
300 lira tane, böyle 300 oldu. Daha az da verebiliriz.
4 tane verir misin?
Hemen veriyorum, bir saniye veriyorum.
150 lira efendim. Şunu bir dolaba atın.
Bir saniye şöyle.
Aman Dubai, canım Dubai. Teyze şekerin varsa yemezsin.
Hakiki zeytinyağı buyurun. %100 garanti hakiki zeytinyağı buyurun.
Dubai, Dubai, Dubai. Arkadaşlar yere çamak. Yere çamak.